Evet, bu fayansta görünüyor. Burada.
Şey mi, havaya mı?
Ne, bu hava bas bakayım. Tamam. Gel. Şunu bir basayım. Bak. Gördün mü? Evet. Dediğimiz gibi bir noktadan çıktı yani.
Aynen. Tekte bulduk.
Evet. Böyle bir yerden tamiratını yapmış olduk. Ne yaptık? Tesisatımızı tekrar test ettik. Basıncımızı yükledik. Basıncımız sabitlendi. Şimdi Ersin kardeş, senin görüşlerini de alayım.
Vallahi abi çok zahmetli oldu senin için de. Ama başka abileri de getirdik. Gördüğün gibi oralarda kırdılar, yapamadılar. Sen sağ olsun tek seferde olsa buldun. Eline sağlık abi.
Evet. Eyvallah. Sağ olasın kardeşim.
Her şey için sağ olsun.
Sen de sağ olasın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın abi.
Eyvallah.